Doktor, şu televizyonun kumandası var değil mi? Ha işte konuşurken diyorum elimde dursa. Ne diyordum ben? Konumuza dönelim, doğru. Doktor malum, köy yerinde doğduk büyüdük. Börtü böcek, dana, sığır, at, keçi derken her şey kuş gribini yanlış anlamamla başladı. Önceleri portakal mandalina veririz geçerdi diyorum. Baktım geçmedi. Daha sonra tavuk suyuna çorba. Tavuklar da travmaya neden oldu. Ve ben de onları tek tek boğazlıyordum ki kendime geldiğimde burada buldum kendimi. Yalnız kumandadan hala ses soluk yok doktor. Bir ilgilenseniz diyorum acaba. Ne diyordum ben? İşte o günden beri ara ara böyle sinirleniyorum doktor.
Cookie!
Allah!
Şimdi sıra bende. Benim adım Ziya.
Sen nereden çıktın lan, ödüm koptu ya! Yürü git lan. Yürü git. Yürü git! Doktor.